Bugün Neredeyiz kanalından herkese merhabalar. Bugün sizi çok tatlı bir yere getirdim. Bugün Aquapark'tayız, Kuşadası'ndayız. Şöyle şuradan başlayalım, beraber gezeceğiz. Birçok şezlong var. Şöyle şu tarafa da dönelim. Yani zaten içeriye giriş ücreti 400 TL. 400 TL'nin içerisinde sadece giriş ücreti var. Yemek yok vesaire, başka bir şey yok. Ama onun haricinde yani içeride bütün olanaklardan faydalanabiliyorsunuz ve çok büyük, geniş bir alan, öyle söyleyeyim. Aquaparklar genelde zaten geniş bir alana kurulu oluyorlar. Bu şekilde çok fazla şezlong da var. Yani yer sıkıntısı yaşayacağınızı sanmıyorum. Geldiğiniz zaman kapıda bile girebilirsiniz. Şöyle gösteriyorum. Buradan yandan merdivenlerle neredeyse 100 metre gibi bir yukarı çıkıyorsunuz. Kaydıraklardan kayıyorsunuz. Ben henüz bunu yapmayı düşünmüyorum. <laughs> Hemen böyle bu tarafa doğru geçelim. Burada da işte yine boru dediğimiz şu siyah olan bana göre çok korkunç. Ya seveni yapsın diyorum ben açıkçası. Şöyle göstereyim. Sarı olan var. Sarı olanı da böyle üstü file tarzı yapmışlar. Açık aslında, yani açık kaydırak ama görmüş olduğunuz üzere bakın şöyle aşağı yukarı falan gidiyor kaydıraklar. Böyle dönemeçli falan. Güzel, eğlenceli. Çocuklar aşırı derecede eğleniyorlar. Ben de size tanıtayım dedim. Arkadaşlar size bir şey söylemek istiyorum. Normalde asla yapmam. Fakat iki kişi olduğumuz için şu siyah olan kaydıraktan kaydım ve ilk bundan başladım. Asla yapmam diyordum. Gerçekten hani şuna binemedim. Öyle söyleyeyim yani bu çok aşırı derecede görüyorsunuz böyle dik iniyor. Hani o biraz beni ürküttü ama şu siyahtan başladım. Daha sonrasında da diğerlerinin hepsinden de kaydım. Aşırı eğlenceliydi. Hiç korkunç değil ama içi kapkaranlık.
Biraz şöyle gezerken fiyatlardan bahsedeyim istiyorum. Fiyatlar normal. Aslına bakarsanız 400 TL giriş verdikten sonra normal bir yerde yemek yiyormuş gibi düşünebilirsiniz yani aslında. Hani Türk kahvesi mesela 45 TL'ydi. Şu an İzmir'de bir yerde de oturup bir kahve içtiğiniz zaman 45 TL'ye gelecektir. Fiyatlar bu şekilde. Şöyle arkayı çevirelim. Böyle.
Donc moi je mets un peu plus pour un dondurma pour Elena ou je mets un peu
Şöyle bir değişik sistem var. Buraya gidiyorsunuz. Burası büfenin olduğu bölüm. Burada gidiyorsunuz. Karta belli bir miktar para yüklüyorsunuz. Daha sonrasında da o harcamayı yapıyorsunuz. Ama bunun şöyle bir yani bence değişik tarafı var. Direkt nakit parayla ya da kredi kartıyla işlem yapamıyorsunuz burada. Direkt ilk önce kartı yüklüyorsunuz Aquapark'ın verdiği karttan. Daha sonrasında yemeğinizi, içeceğinizi, her şeyi o miktar ne kadar yüklediyseniz. Mesela atıyorum 410 TL yüklediniz. Ben o kadar yükleyeceğim şimdi. 2 tane hamburger menü alacağım. Bir de 2 tane de Türk kahvesi ya da işte bir Türk kahvesi, bir içecek. O şekilde. Favorim ona getirdim sizi. Normal, düz, basic kaydırak. Yani en azından bununla eğlenebilirim diye düşünüyorum. Gayet güzel bence. İçeriden bir de su da geliyor. Gayet hoş. Yani şöyle söyleyeyim, hani bunların böyle bir fırlatıyor, bakın gördünüz. Bakın nasıl atıyorlar yani, hani çok su atıyor. Hani mesela kilonuz daha fazlaysa daha çok yukarı zıplatıyor kaydırak çok saçma bir şekilde. Hatta zayıfların böyle şey, çok zayıf olanların yani. Bakın of çok kötü düştü. Hani böyle daha zayıf olanlar böyle çok normalde hızlı kaymıyor. Zıplata zıplata biraz geliyorsunuz. O yüzden en saçma şekilde mesela bundan inerken bir yerime vuracağım diye korktum. Yani kilonuz fazlaysa hani kalçadan böyle bir yukarı zıplıyorsunuz yani bunlarda. Şimdi bu kaydıraklarla ilgili ilginç bir şey var. Bunlar çok böyle basic gözüküyor ya. Şunları şu yanda tekli olanlarından üçünden de kaymıştım. Bunların da hepsinden kaydım. Aşırı eğlenceliydi bu arada. Bunlar hiç korkunç değil yani. Hani çok güzel, böyle çok rahat, böyle fış diye kayıyorsunuz yani. Fış ne demekse. Böyle çok eğlenceli, çok güzeldi. Tabii hemen böyle suya böyle fırlatıyor, atıyor insanı yani. Bunun da öyle bir özelliği var. Yani üçünün de aynı. Şu kırmızı olan sadece kapalı, diğerleri açık.
Bir de şunlar var bakın. Yani dümdüz geliyor bence, korkunç ya. Şöyle şu şekilde dümdüz geliyorlar. Şöyle dik açıdan da göstereceğim. Bakın şimdi. Çok dik ama güzel. Seveni çok. Bu arada bunları gün boyunca açmadılar. Bu kaydıraklar kapalıymış. Fakat bunların hepsi açık.
Here we go. Uroš from Serbia, here we go. One.
Evet, burada da böyle küçük çocuklar için kaydıraklar var. Benim maksimum binebileceğim kaydırak. Şaka. <laughs> Şaka yaptım.